Dün iki sıfır kazandık. Hakan'ın penaltıdan attığı gol ve e, rakibin Çernev'in seksen üçte kendi kalesine attığı gol. iki sıfırlık bir galibiyet. Oynadığımız beş maçtan on iki puan aldık. altı sıfırlık bir İspanya mağlubiyeti var. Salı günü de rakibimiz İspanya olacak. Tabii yedi fark gerekiyor doğrudan Dünya Kupası'na katılmak için. İspanya'da hiç gol yemedi şu ana kadar. Dün de başlayalım. E, sonrasında milli takımın Dünya Kupası yolunu da değerlendiririz.
Evet, aklımız hala atamadıklarımızda. <laughs> Yani e, cömert bir e, müsabaka oynadık. E, ama e, başta öncelikle tabii ki Bursa e, taraftarını, Bursa şehrini, Bursa şehrini futbola dair ne kadar özlediğimizi hatırladığımız bir geceydi. E, tabii ki Bursaspor'un e, Süper Lig'den düşmesi, aşağılara kadar deyim yerindeyse e, yuvarlanırken e, dimdik ayağa kalkması ve işte geri dönüş yolculuğunda ne kadar e, futbola dair özel bir şehir olduğunu bir kez daha herkese e, gösterdi taraftarlar. kırk üç bin, kırk iki bin yedi yüz elli altı kişi vardı tribünlerde.
Evet.
Yani e, maç boyunca olağanüstü bir destek, gün boyunca çok güzel bir milli atmosfer. E, yani milli takım e, coşkusunu deyim yerindeyse iliklerimize kadar yaşattılar bize. O, o yüzden onlara özellikle bir taraftarlarımıza, e, Bursa şehrine o açıdan teşekkür ederek başlayalım. E, maça gelince tabii ki e, yani Vincenzo Montella bir taraftan hem korumacı ama e, diğer taraftan da sonucu da arzu eden bir e, kadro tercihi yaptı. Bunun da karşılığını yani maçın başladığı andan itibaren sahaya o, sahaya e, konan enerjiyle e, geride aldık. E, on sekizinci dakikadaki penaltı golü, devamında kaçan goller, e, yani e, sürekli tehditkar halimiz, e, Bulgaristan'ın çok üst seviyesinde bir e, güce sahip olduğumuzu e, göstermiş olduk. E, nitekim seksen üçte de e, rakibin kendi kalesine atmış olduğu golle e, sonucu istediğimizi aldık. Daha farklı evet olabilirdi. Deplasmandakine benzer bir sonuç ortaya çıkabilirdi. E, ama iki maçta Bulgaristan'ı sekiz golle e, geçmek e, grupta zaten istediğimiz, e, baş oynamadan da tamam diyeceğimiz bir senaryoydu ve bunu elde ettik. Tebrik ediyoruz bizim çocukları. E, yani Dünya Kupası yolunda büyük bir heyecan e, veriyorlar. E, tabii ki Salı günü daha detaylı konuşuruz.
Ömer Faruk, sen nasıl buldun dün akşam milli takımı?
Yani e, artık kazanmaya alıştık diyebilirim. E, bu maçı da artık kazanabiliriz yorumunu çok rahat bir şekilde yapabiliyorduk. Tabii ki farklı skorlar beklerken e, biraz daha e, iki sıfır. Çok tabii ki üç puan aldık ama e, halk olarak, Türk milleti olarak biraz daha bu maçtan farklı bir skor bekliyorduk.
Tabii burada da e, Ömer abinin de dediği şeye katılıyorum. Bursa halkına e, özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir taraftar grubu ve çok güzel e, bir şölen eşliğinde milli takımı e, Bulgaristan karşısında karşıladılar. E, onun dışında tabii oyun planına gelecek olursak Montella Hoca da açıkladı. İşte Barış'ı ve Orkun'u daha agresif oldukları için İspanya maçına sakladım. beş dakika bile riske etmek istemedim açıklamasını yaptı. Ya buradan şunu anlıyoruz. Demek ki e, İspanya maçından hala bir umudumuz var. Belki e, farklı bir şeyler çıkartabiliriz. O altı e, birlik, altı bir miydi? altı
altı sıfır.
altı sıfır.
sıfır, altı sıfır.
Gol yemediler.
Bizim maçla karıştırdım altı bir. altı sıfırlık e, maç sonrası ya biz bunu bu skoru kaldıramıyoruz ama bunun karşılığında bu sahaya bir şeyler koymalıyızın bence yanıtını vermek istiyor milli takım. Dünkü maç özelinde de çok kaçırdık. Yani e, İspanya karşısında bu tarz pozisyonları kaçırdığınız zaman İspanya gibi takımlar bunu affetmez. Tamam, Bulgaristan karşısında onlar atamadı zaten, e, kaliteleri size karşı olan oyun biçimleri ortada. Ama Kerem Aktürkoğlu özellikle biraz daha o bulduklarını atabilse ya da diğer oyuncularımız, e, çünkü ön alanda Kerem oynadığı için çok pozisyon geldi ve e, bence bunları biraz daha çalışıp bunları biraz daha düzeltebilirsek e, büyük takımlara karşı da iyi oyun ortaya koyabiliriz. Genel anlamda milli takımdan memnunuz. E, Dünya Kupası'nda işte playoff'lara direkt artık gidebiliyoruz. E, umarım Dünya Kupası'na doğru da gidip orada da e, üstümüze düşen her şeyi yaparak orada başarılı olmak istiyoruz.
Şimdi detaylı şekilde konuşmaya devam ediyoruz değerli izleyenler. Milli takımı bir maçın rakamlarına, genel istatistiklerine bakalım. Dünkü Bulgaristan maçındaki rakamlardan her iki yorumcumuz da hem Ömer Faruk hem de Ömer Necati tabii kaçırılan gollerden, pozisyonlardan bahsetti. Şöyle baktığımızda şunun da muhtemelen etkisi olmuştur ama İspanya-Gürcistan maçındaki sonucun da, ilk yarı
Evet.
Evet.
sonucunun da biraz belki ikinci yarıdaki temponun düşmesine sebep oldu diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle baktığımızda rakip ceza sahasında otuz dört kez topla buluşmuşuz ve iki yirmi sekiz yanlış görmüyorsam E,
Doğru.
Doğru.
gol beklentimiz.
Müthiş.
Fena bir rakam değil.
Ya e, şimdi bu gruba başlarken ne olursa olsun gerçeklerden de çok uzaklaşmamamız lazım. İspanyalı grupta özellikle yani bu denli e, istikrarı yakalamış bir İspanyalı grupta yani ikincilik bizim için en doğal, en gerçekçi hedefti. Tabii ki ikinciliği de hafife almamalıyız. Yani Gürcistan bu grupta ikincilik için bizim önemli rakiplerimizden biriydi. Bana göre yani Euro iki bin yirmi dört elemelerinde de, Euro iki bin yirmi dörtte de devamında da gelişmekte olan bir e, milli takım. Bununla beraber son derece formda, son derece potansiyelli, potansiyeline ulaşmış ya da vaat eden oyuncu sayısı da fazla olan ve bunu da kolektif bir yapıya da dönüştürmüş bir Gürcistan var.
Avrupa'nın iyi takımlarında oynayan Birçok oyuncusu var.
Çok çok önemli oyuncuları var ve bunu da hani beraber oynama becerisini de sergiliyorlar.
Tabii.
Şimdi yani yaptığımız işi şu açıdan hafife almayalım. İçeride dışarıda Gürcistan'ı yendik. İçeride dışarıda Bulgaristan karşısında yani herhangi bir stres yaşamadık. Stres anı geçirmedik. Dolayısıyla milli takımımız bu grupta yapabileceğinin maksimumunu yaptı. Sadece bir küçük eksiklik var. Yani İspanya ile oynanan ilk maçtaki ağır e, sonuç elbette canımızı acıttı e, ama e, rövanşta <clears throat> bunu şöyle telafi etme şansımız var.
Doğru.
Tabii ki yani yedi sıfır oradan e, yedi farklı bir galibiyetle dönmeyi beklemiyoruz. Öyle bir hayale kapılmaya hiç lüzum yok. Sadece biz Dünya Kupası'na Türkler Dünya Kupası'nda olmayı hak ediyorlar dedirtmeliyiz. Yani şu jenerasyon bireysel anlamda bunu dedirtiyor zaten.
Veya altı sıfırlık maçın o güne mahsus oldu veya bir tesadüf oldu.
Evet.
Tabii ki dediğin gibi İspanya iyi ama hani o günlük bir talihsizlik, şanssızlık olarak da belki de e, futbolcularımızın veya işte teknik ekibimizin cevap verebileceği bir karşılaşma.
Aynen öyle. Hatırlarsın Avusturya'ya karşı da Euro iki bin yirmi dört öncesi bir kaza yaşamıştık öyle. Ee,
En kritik maçta ama onları mağlup ettik sonra.
Doğru.
aynen öyle. Yani bunu göstermeliyiz işte. Yapmamız gereken şey e, tamamen e, Türklerin bir oyun gücüyle e, yani bireysel yeteneklerini bir kolektif güce dönüştürmüş bir şekilde Dünya Kupası e, oynamayı hak ettiğini göstermek. Yani İspanya'da bunu gösterebilme fırsatımız var. Buna motive olmalıyız.
İspanya henüz beş maç sonunda gol yemedi. Bizim belki de dediğin gibi katılıyorum. Şimdi geçmiş yıllarda biz işte grubun favorisi olan takımı belki de mağlup ediyorduk ama diğer takımlara puanlar kaybediyorduk. Şu anda grupta dört takım var. Geçmiş yıllarda biraz daha belki işte beş, altı, yedi, sekiz e, takımlardan, ülkelerden oluşan gruplarda da e, bu elemeleri oynadık. Mesela grubun en zayıf takımlarına biz puan kaybedebiliyorduk.
Aynen öyle.
Tabii.
Bu bir artı e, bu grupta, E grubunda on iki puan yaptık. Yani Gürcistan ve Bulgaristan'dan on iki puan aldık ama eksi olarak altı gol İspanya'dan yedik. Totalde yediğimiz belki on golü sayabilir miyiz eksi olarak düşündüğümüzde?
Yani e, eksi hanesi, yani bunu tabii ki e,
beş maç on gol.
Zaten altısı bir maçta olduğu için.
ya bizim milli takımımızda hani problem olarak neyi gösterebiliriz?
Doğru. Yani
Biraz daha takım savunmasında geri dönüşlerdeki dağınıklığı gösterebiliriz. Yani geliştirmemiz gereken yön, çünkü hücum hattımız bireysel yeteneklerin üst seviyede olduğu bir hücum hattı ve biraz daha yani işte planlı hücum organizasyonlarından ziyade bireysel yeteneklerin kendisini ifade etme biçimiyle sonuç elde etmeye çalışıyoruz veya ediyoruz. Ama e, takım savunmasında, e, rakibi karşılamada tamamen bizim ihtiyacımız olan şey kolektif bir bilinç. Yani tam, tam manasıyla hani çalışılmış, planlanmış, hazırlanılmış, e, analiz edilmiş, e, üzerine e, işte antrene edilmiş, tekrar edilmiş, istikrar sağlanmış bir oyun gücünü e, biraz daha işin savunma kısmında oturtmamız gerekiyor. Çünkü işin o kısmını yaparsanız ancak e, büyük hayallere ulaşabilirsiniz. Biz şimdi bu milli takımdan Dünya Kupası'na gitmek tabii ki önceliğimiz ama elimizdeki jenerasyonun seviyesini ölçtüğümüzde aslında Dünya Kupası'na gittikten sonra neler yapacağıyla daha fazla ilgilenmeliyiz. Yani Avrupa Şampiyonası'nda mesela işte otuz altı takımın yirmi dördünün gruptan çıktığı bir senaryo vardı. Orada gruptan çıkmayı şu kadro, şu jenerasyon çok büyük bir başarı olarak anlatmamalı. İşte Avusturya'yı ele, ele, elemek değerli. İşte Hollanda'ya karşı çeyrek final oynamak, işte sonraki turnuvaya katılma istikrarını gösterip orada da yine dereceler peşinde koşmak.
Çeyrek final oynamak değerli.
Yani ihtiyacımız olan şey bu.
Şimdi e, Montella'ya da baktığımızda Montella'nın da milli takım karnesine bakabiliriz, ekrana getirebiliriz. Ömer Faruk'la biraz e, Montella üzerinden de devam edebiliriz. Şimdi Ömer Necati takım savunmasından bahsetti. Montella'nın aslında e, geldiğinden beri göreve iyi uyguladığı zaman zaman e, bir durum bu savunma e, prensibi ve e, savunma tarafı işin tabii <clears throat> İtalyan olması sebebiyle de bunu belki söyleyebiliriz.
Evet.
Şöyle baktığımızda e, hiç fena değil aslında Montella'nın ortalaması. bir nokta seksen altı puan ortalaması.
Yani evet. Ya fena değil zaten çünkü zaten kabul ettirdi kendini bize. Montella Türk milletine ilk olarak yabancı bir hocanın Türk milli takımı teknik direktörü olabilir e, kabul ettirdi. Sonrasında futbolcularla keza dediğin gibi ilişkisi iyi, ortam çok güzel.
Futbolcularla da ilişkisi iyi.
İşte hatırlarsanız dört altı sıfırlı sistemde Arda Güler'le birlikte oynayıp galibiyetler alıp bu sistemi bile kabul ettiren bir Montella vardı. Hep ne diyoruz? İşte bir tane forvetimizin, tam bir forvetimizin, Burak Yılmaz gibi bir forvetimizin olması gerektiğini hep ifade ediyoruz ya. Aslında bunun üzerine düşüp çok da eleştirilerini atmamasının sebebi Montella mevcut e, durumla, mevcut kadroyla galibiyetler alması. O yüzden bu yükseliş, e, Montella'nın milli takım karnesi gayet doğru gidiyor ve düzgün gidiyor. Tabii ki bunu dün de söyledim. Bunu şöyle ifade edenler olabilir. İşte Montella geldiğinde işte herhangi bir teknik direktöre bu jenerasyonu verseniz onlar da bu başarıyı yakalayabilir. Ya da işte bu mevcut birçok Avrupa takımında forma giyen e, futbolcuların oluştuğu bir topluluk ilk defa bu döneme denk geldi. O yüzden Montella şanslı değil. Bence katılmıyorum çünkü işte Kuntz da geldi.
Evet.
Başarılı olamadı ama yerli hocalardan da gelip başarılı olamayan oldu. Ama Montella'da bir uyum yakaladı milli takım. Oyuncu grubu da buna çok alıştı. Yüz ifadesinden bile güldüğü zaman ya da baktığı zaman e, o sıcaklığı alabiliyorsunuz. Türk hissediyorum açıklaması bile aslında bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi. Bir de şunu çok e, fark ediyorum son zamanlarda. Biz hem milli takımda abi hem de Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa'da vesaire hedeflediğimiz noktaya hiçbir zaman varamazdık. Mesela şöyle grup belli oluyor, rakipler belli oluyor. Diyoruz ki biz burada çeyrek final oynarız ya da ikinci oluruz ya da beşinci oluruz. Ama hiçbir zaman olamıyorduk. Şimdi baktığınızda biz bu, bu grupta ne söyledik? Biz ikinci oluruz dedik. Az önce sen de ifade ettin. Biz şu an ikinciyiz ve grubu ikinci bitireceğiz. O yüzden e, hiç olmazsa hedeflediğimiz yere gelebiliyoruz. İspanya'ya karşı birinci olamıyoruz deyip haddimizi de biliyoruz. Ama ikinciliğe kendimizi koyduysak Bulgaristan gibi, Gürcistan gibi bize nazaran daha e, Düşük e, olan takımlara karşı hiç olmazsa saha içerisinde artık üstünlüğümüzü koruyabiliyoruz. İşte bu artık Avrupa takımlarımızda da var. Mesela Galatasaray'da da var, Fenerbahçe'de de var. Diyoruz işte bu maçı e, favorisi ama kazanabiliyoruz. Şimdi gidip de gücümüzü kesinlikle o süreci artık e, biraz daha farklı bir seviyeye taşıdığımız için e, bence bu da e, umut verici yani.
Gücümüzü kabul ettiriyoruz veya sonuca yansıtıyoruz artık. Şimdi şöyle yapalım. Ee, birazdan yine playoff ilk turundaki muhtemel rakiplerimize bakacağız ama bir on birimize bakalım. Değişen tabii giren çıkan oyuncular da oldu. Biraz Montella'da az önce Ömer Faruk da bahsetti. Barış Alper Yılmaz ve Orkun Kökçü konusunda e, biraz da rotasyona başvurdu diyebiliriz e, teknik direktörümüz Montella. Şimdi e, bu normal on birimiz. Birazdan da değişen yine on biri. E, şu an burada kalabiliriz. Şimdi bakalım ideal on birine aslında oluşturmaya başladı gibi Montella. Kalede Uğurcan, orası garanti gibi şu anda, şu e, form durumunda.
Çok iyi kurtarış yaptı dünkü maçta. Evet.
E, sağ bekte Mert'in bir dönemki düşüşünden sonra Zeki son maçlarda orada. E, Ferdi iyi olduğunda işte Eren'le değişmeli ama Ferdi. Stoper ikilimiz belli. Hakan belli. Yanında zaman zaman İsmail, Orkun ama İsmail de çok formda.
Mustafa Eskihellaç geldi şimdi Ferdi'nin yerine, Yeren gitti ya. Şimdi Mustafa da var. Mustafa'yı da mutlaka verebilir, evet.
Geniş rotasyonda Mustafa da var. Ee, solda Kenan garanti, Arda Güler garanti on numarada.
Kesin tabii.
Tartışmasız.
Kerem de işte Barış Alper de belki değişebilir. Ve sağ tarafta da orada bir belirsizlik var.
İspanya maçında bence forvette Barış başlayabilir direkt yani. Kanat değil de belki direkt Kerem'in yerine oynatabilir mi acaba?
Ya Montella e, baskıyı çok önemsiyor ve e, tamamen ön alandaki e, baskıda enerjiyle besleniyor. Yani oradaki enerjiyi hep en üst seviyede ve tehditkar bir şekilde tutmaya çalışıyor. Bu yüzden de tercihlerini enerjisi e, ve sürati yüksek oyunculardan kullanmaya çalışıyor. Yani Oğuz tercihini de mesela sağ kenarda Fenerbahçe'de sonuç olarak hani doğrudan on birde oynayamayan bir oyuncu olsa da şu an milli takım kadrosunda direkt olarak değerlendirmesinin de temel sebebi o. Yani çabukluk, savunma arkasına koşular, baskılardaki roller, bunların hepsi Vincenzo Montella'nın oyunu için çok kıymetli.
Atletik bir isim.
O, o yüzden Oğuz'u kullanıyor orada. Ama elinde hala bu noktada oyunun gidişatına göre değerlendirebileceği alternatifler var. Her ne kadar Fenerbahçe'de kadro dışı kalsa da işte üçüncü bölgeye yığılan kapalı savunmaları açma konusunda İrfan Can seçeneği elinde güçlü şekilde duruyor. Barış Alper zaten fiziksel anlamda takımın seviyesini yükseğe çıkarmak, hücum gücünü fiziksel kapasiteyle arttırmak istediğinde yine çok güçlü bir alternatif.
Zaten o bölgenin oyuncusu.
Aynen öyle.
Orijinal olarak zaten.
Dolayısıyla yani Futbolumuz açısından yani do
Yusuf Sarı var.
Yunus gelecek oraya şimdi. Yunus Akgün e, sakatlık sonrası Cengiz belki gelebilir.
tabii tabii Yunus'un da
Tabii.
buna aday gözüküyor.
Evet.
Yani hani bunların içerisinde santrofor özellikle hiçbir oyuncu sayamıyoruz.
Sağ kanada.
Bu aslında ülke futbolu açısından bir eksiklik ama Vincenzo Montella az önce Ömer Faruk'un da söylediği gibi santroforsuz da bu takımın çok kıymetli işler yapabileceğini, yani doğru bir anlayışla çok daha yani hiç o eksikliği hissettirmeyeceği bir anlayışa ikna etti bizi. Yani her ne kadar buna çok dirensek de ben de kendi adıma direndim, yani eleştirdim. Çünkü ne olursa olsun yani e, turnuvalar özellikle e, yani tipik santroforları istiyor görüşündeyim. Hala bu görüşüm e, var ama elimizde yani Vincenzo Montella'ya karşı bunu e, kendi adımıza haklı olarak savunabileceğimiz de e, bir güçte isimimiz yok. Yani şu anda Süper Lig'e baktığımız zaman veya yurt dışında bizi temsil eden oyunculara e, yerli manada yani tipik bir santroforumuz yok. Kocaeli Spor'da Serdar Dursun milli takım aşkıyla yanıp tutuşuyor. E, Yani geçireceği sezon performansı belki bir e, mucizeye dönüşebilir. Umut Nayir e, Konyaspor'da ama yine de o da yani milli takımı bu anlamda milli takım seviyesini karşılayacak bir e, santrofor e, profili çizemiyor. O seviyeyi yakalayamadı.
Bir tek Deniz Gül şu anda yedekler arasındaydı veya kadro içerisinde Deniz Gül var.
Buna aday. Evet. Hı hı.
Ama o da dün e, süre almadı mesela.
Evet, sadece Deniz var.
Ki mesela
O da genç bir isim.
Genç bir oyuncu. Porto'da oynayan bir oyuncu sonuçta yani.
Semih Kılıçsoy o profil tam değil. O da İtalya'da
evet yani
Deniz tam bir forvet ama alışması lazım.
gözlerden uzak.
Bu düzeni bozmak için çok erken yani. Ne olur? İlerleyen dakikalarda oyuna sokabileceğiniz bir isim Deniz.
yani oyunun gidişatına göre, oyunun gidişatına göre işte değerlendirebileceği bir isim ama yani mevcut kadro şu, yani özetleyecek olursak heyecanlandırıyor.
Ama tam bir forvet değil.
Yani mevcut kadro bize büyük hayaller kurdurtuyor.
Peki sizin de kafanızdaki on bir tabii ki rakibe veya e, o günkü form durumlarına göre de değişkenlik gösterebilir ama sizin de kafanızdaki aşağı yukarı ideal on bir bu mudur?
Benim ee, şöyle Kerem'i bir biraz daha kanatta oynatıp Barış'ı ön alana koyarım. Çünkü Barış fizik olarak daha forvette daha iyi işler çıkartabilir ki Galatasaray'da o bölgede çok oynuyor. E şimdi Kerem'in asıl mevkisi Galatasaray'da da, Benfica'da da, Fenerbahçe'de de hep kanat oynadı. Şimdi milli takımda hoca ona öyle bir rol biçiyor. Evet hızlı, e, belki savunmayı delip geçebilir, e, tarz düşünceler olabilir ama İspanya gibi takımlara karşı bunu zor yapar e, Kerem Aktürkoğlu. O yüzden Kerem'i daha çok Oğuz'un yerinde deneyip e, öne Barış'ı atmak İspanya maçı için daha doğru olabilir. Onun dışındaki kadro yapılanması gayet şey, e, gayet beklediğimiz hakkaniyeti olan bir kadro aslında. Herkes yani aslında hak, hak eden herkes milli takımda oynuyor. İşte Zeki'den sonra Mert olursa Mert oynar. Orada bir sıkıntı olmaz. İşte Ferdi E, bir durum olduğunda işte Eren olsaydı Eren, Eren olmadığı için Mustafa Eskihellaç. Üstüne, üstüne düşen herkes görev yapacak ama mevcut e, kadroya baktığımızda bence herkes de şu an milli takım formasını hak ediyor.
Ya bir de maşallah diyelim, tek tek baktığımızda da neredeyse tüm oyuncularımız evet hepsi hak ediyor.
Hani hak etmeyen biri var diyemezsin.
O taraf ayrı, hepsi de formda. Yani hepsi de takımlarında tabii oynuyor, Avrupa'da oynuyorlar.
Evet, yani Zeki'nin adı Juventus'la anılıyor. Ferdi, e, e tabii Ferdi İngiltere'de kendisini güçlü şekilde ifade etmeye başladı.
Premier Lig'de.
Yani Hakan kariyerinin en olgun, en üstad dönemini geçiriyor. Gerçekten bir üstadçasına oynuyor. Futbolun bir üstadı profili çiziyor ve bunu e, en çok zaten mutlu olduğumuz şey de şu ki e, İtalya'dan ziyade hani ulusal takımda da artık yani milli takımımızda da e, tam manasıyla yansıtıyor.
Evet.
Yani Hakan her zaman aslında iyiydi. E, elbette kariyeri olgunlaştıkça e, kendi oynadığı takımları için çok daha özel bir figür haline dönüştü ama e, milli takımımız için Montella dönemine kadarki Hakan'la Montella sonrasındaki Hakan'ı e, ayırmamız gerekiyor.
Bu takımla çok farklı.
Yani bu takımda aldığı rol çok daha güçlü ve bence bizim için çok önemli bir şans.
Kesinlikle.
Kenan e, yani paha biçilemeyecek bir oyuncuya doğru hızla ilerliyor.
Takımın yarısından fazlası e, yurt dışında oynuyor.
E tabii.
altı oyuncumuz orada oynuyor.
Öyle yani Arda'yı anlatırken Xabi Alonso'yla yaşadığı değişimi, yükselişi rahatlıkla konuşabiliyoruz.
Tabii.
Burada yani sağlıklı bir Yunus Akgün olduğunda hani e, Oğuz'un yeri belki çok garanti değil ama bence on birde hani e, sağ kenardaki değişimler dışında yani on bir e, tam manasıyla bir istikrar sağlayacak gibi duruyor bize yani.
Aşağı yukarı böyle.